Şimdi sırada Yesevi Alperenler Vakfı Genel Başkanı Sayın Kürşat Mican Bey'i kürsüye davet ediyorum. Kızgın alkışlarımız bilen.
Çok değerli kaymakamım, kıymetli hocalarım, değerli büyüklerim, saygıdeğer kardeşlerim, Yüce Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, inayeti ve hidayeti üzerinize olsun. Bugün Doğu Türkistan Cumhuriyetimizin kuruluşu için, kutlamak için bir araya gelmiş bulunmaktayız. Tabii Doğu Türkistan'ımızın kuruluşunda birçok şehitler verildi, birçok mücadeleler verildi. Hala bu mücadeleler devam ediyor. Şehitlerimizi saygıyla, rahmetle yad ediyorum. Bu mücadeleyi yılmadan, yorulmadan, birlik içerisinde, birliğimizi pekiştirerek sürdürmemiz lazım. İşgal edilmiş, gasp edilmiş topraklarımızı Çin'den geri almamız lazım. Çünkü Doğu Türkistan hiçbir zaman Çin'in toprağı olmadı. İnşallah gök bayrakta bir gün Doğu Türkistan'da özgür ve hür bir şekilde dalgalanacaktır. Buna tüm ruhu bedenimle inanıyorum. Yeter ki birlik ve beraberlik içerisinde bu mücadeleyi sürdürelim. Ne olursa olsun hiçbir baskıya boyun eğmeyeceğiz. Ki inanıyorum ki şu anda bu kadar zulme, bu kadar acıya rağmen çok ciddi bir şekilde Doğu Türkistan'ın yeniden özgürlüğüne kavuşması için bir mücadele veriliyor. Allah bu mücadeleyi muvaffakiyetle sonuçlandırsın. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum.